Flash'la çok aynı oldu bu masacın.
Selamlar pek sevgili geekler. Gittik Kong Skull Island'ı bu pazartesi sabahı mesaisi pazartesi sendromu ile izledik ve gerçek bir pazartesi <laughs> sendromuydu galiba film. Sen ne düşünüyorsun?
Yani abi filmde hiçbir şey yok. Muhteşem görseller, dövüş, eğlenceli dövüş sahneleri falan haricindeki o da yaratıkların birbiriyle dövüş sahneleri eğlenceli. Onun dışında adamların içinde bulunduğu dövüş sahneleri biraz karakterleri ısınamadığın, sevemediğin için kahramanlıkları falan böyle şey gözüküyor insana. Banal gözüküyor. Bu konuda başka da hiçbir şey diyemem. En çok sevdiğim karakter, tek sevdiğim karakter Kong'du benim.
Kong.
Evet.
Zaten King Kong filmlerinin eskilerinde de hep King Kong'u severler. Evet, sana şu soruyu sormak istiyorum. Bu arada şimdilik spoilersız konuşuyoruz ama sonra spoiler'a girerken bu uyarıyı yapacağız. Eski King Kong filmlerini izledin mi?
Peter Jackson'ınkini izledim hatırlıyorum. Daha eski olanı küçükken falan izlemişimdir. Hatırlamıyorum uzun olarak.
Bu en siyah beyaz olanın mı?
Arada bir tane daha var mı ya?
Var.
Ne var?
Bilmem, 80'lerde de var galiba bir tane King Kong.
Yani okey. Onları hatırlamıyorum. Onları hayal meyal tabii ki hatırlıyorum. Peter Jackson'ınkini bayağı hatırlıyorum ama. Ki o da bence iğrençti. <laughs> Yani.
<laughs> Sen genel olarak King Kong konseptini pek sevmiyorsun galiba.
Aslında biraz olabilir. Yani şöyle, benim derdim şu birazcık. Biraz bu filmlerin, öykülerin de hep sık sık insanların gidip kendi başlarını kendilerinin belaya sokmaları anlatılıyor. Ve ben bundan biraz baydım açıkçası. Bunun en iyi anlatıldığı öykü mesela Jurassic Park zaten, tamam mı? Film gayet güzel. Orada karakterlere de ısınıyorsun. Abi ne bu saçmalık demiyorsun. Ama bu Kong'u izlerken mesela ben de katil asansör şeyi oluştu abi. Sendromu oluştu tekrar.
Bu ne demek şimdi?
Katil Asansör diye bir korku filmi var. Bu Türkçesi yani, yabancı orijinal adı ne bilmiyorum. Hiç araştırmadım internette falan. Ve de asansöre binince işte ne bileyim hızlı giderek falan filan senin kafanı yukarılara aşağılara çarptırarak seni öldürüyor. Ama bununla mücadele etmek nasıl bir soruna dönüşüyor yani anlayamıyorum. Çünkü asansöre binmezsin yani.
<laughs>
Elektriği kesip orayı kapatırsın, binayı yıktırırsın falan. Burada da şey öyküsü çok kötü abi. John Goodman diyor, spoiler artık veriyorum. Hadi gitmemiz lazım, gitmemiz lazım diyor. Olmaz diyor adam ama işte bilmem ne arkada müzik çalıyor falan. Peki diyor. Ya bu ne şimdi? Bu bir sebep mi yani? Buydu spoiler bu arada. İnanılmaz bir spoiler.
Ya bu arada filmde hakikaten spoilerlık ne kadar bir şey var hiç anlamıyorum. Bak bu senin dediğin bir de Samuel Jackson'ın karakterinde özellikle inanılmaz var.
Bir şeyi kafaya takıyor ve onun peşinden sonsuza kadar gidiyor.
Abi
Yani niye gorilin peşinden gidiyorsun? Çek git, senin niye orada öyle bir savaş bitmiş, savaş arayan bir karakter.
evet, yani şu kötü bak. Şimdi Samuel neden kafayı takar? Çünkü Vietnam'da kaybedildiği için intikam istemektedir. Bu bir tane sahneyle net bir şekilde verildikten sonra tamam, bunun altını doldurmamıza gerek yok, artık aksiyona geçebiliriz denmiş. Öyle olduğu için de yani tekrar tekrar ara sorgulamalar hiç insanı ikna etmiyor. Siz oraya gitmişsiniz 50 kişi, 48'i ölmüş zaten falan. Hani 3-5 kişi hayatta kalmışsınız. Tamam, matematik olmadı, farkındayım.
Etrafta abuk subuk yaratıklar var bu arada. Yani yolda da ölme ihtimali insanların çok yüksek.
Evet yani hala intikam peşindesin. Hala askerlerin hayatını göz göre göre tehlikeye atıyorsun falan. Ya orada pat put pat birileri ölmeye devam ediyor. Samuel'in bir kere bile şey olduğunu yani hiç inandırıcı değil yani. Hiç içine girebileceğim bir şey değil. Şey de öyle. Tom Hiddleston karakteri de öyle. O böyle yani eskiden jön filmlerde nasıl oluyor bilmiyor olsaydık bu filmde niye bütün bunları yaptığını anlamazdık.
Evet.
Önceki filmlerden bildiğimiz esas olanların motivasyonlarını bu filmde olduğunu varsayıyoruz izlerken. Çünkü şeyle esas olan doneleriyle hep bize tanıtılıyor işte, tanıdığımız sahne ilk.
E tabi.
O şey bir tane bilardo salonunda kötü kötü ne bileyim işte şey çete adamlarını rahat rahat alt edebilen karizma yakışıklı adam.
Üf.
Bu yani esas olanın zaten şeyi sözlük anlamı yani, anladın mı? Böyle daha
<laughs> Ya böyle çünkü en basit nasıl yaparız? 10 yaşındaki bir çocuğun hayal gücünde nasıldır? Onu yansıtmışlar birazcık.
kesinlikle öyle.
Brie Larson'ın işte feminist, gazeteci tavırlı, bir yandan da barışçı, oradaki halka bile şöyle yaptırıp da fotoğraf çektiren fotoğrafçı karakterini nasıl buldun? Yani kısaca esas kızı.
Abi esas kızın da gözümden düştüğü sahne şeydi. En sonlara doğru böyle bir tane dağın zirvesinde iki adım atacak yerde hiç dengesini korumaya çalışmak zorunda kalmadan rahat rahat ayakta durup böyle işte şey o iki elli ejderha gibi şeylere pis pis bakıp şey fotoğraf makinesinin flaşıyla gözünü alıyor falan. Bu ne cesaret ya? Sen daha dün fotoğrafçıydın. İlk defa gördüğün bina kadar yaratıkların kafanın çevresinde lambur lumbur gezindiği bir ortamdasın. Ve böyle yani şeylere, fotoğraf makinelerine poz verir gibi artist artist hareketler yapıyorsun. Bunun nesi inandırıcı ya? Bunun nesi ikna edici?
<laughs>
Biraz gerçek, biraz insan görmek istiyorum ama ben artık izlediğim şeyde. Macera filmi bile olsa yani bak bu filmdeki aksiyon dozajını azaltmayın. Aynısı kalsın, tamam mı? Ama bizim kız böyle yapıncaya kadar böyle atıyorum korka korka düşsün. Düştüğü yerde biraz tesadüfen o fotoğraf makinesi çalışsın falan, anladın mı? Biraz inanalım yani karakterlere.
Evet abi. Ben bak şeyde inanabileceğimize inanmıştım. Bu ilk Black Sabbath açıyorlar. Ondan sonra goril gelip de bütün helikopterleri alıp hatta bir kürdan mışçalarına birbirlerine vurarak böyle bir de ilk helikopterin bir tanesinin içinden böyle o dehşeti yaşıyoruz.
<laughs>
Bu dehşet verici bir şey ve bunu gösteriyorlar. Eyvallah. Fakat sonra ne oluyor da herkes dünyayı taramaya başlıyor da böyle İşte Tom Hiddleston orada o ormanda poz kese kese durmadan böyle ya Tom Hiddleston.
Evet. <laughs>
Soğudum abi adamdan. Gerçekten soğudum ya.
Evet ya, adama yani.
Bunu nasıl yani birazcık daha orijinal bir yaklaşım en azından kendisi karaktere getirebilirmiş. Yani Hollywood artık bu kadar mı kısıtlıyor insanları diye düşünüyorum yani.
Evet abi, inanılmaz böyle formülize, inanılmaz standartlara uygun ve tek düzeyli karakterler. İnanılmaz yani.
Şeyi nasıl buldun?
Neyi?
Uçak pervanesi adam. <laughs> İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
John Jack Riley mi? John Riley miydi?
<laughs> Evet, Will Ferrell kankası.
Neydi adamın adı? Abi yani o adam komik aslında ve filmi zaten ortasında çıktığı için tekrar artık filmi ciddiye almaman gerektiğini öğrendiğin için hani filme eklediği ton yerinde. Filmde yegane benim arada bir alaycılıkla gülümsemememi sağlamış, hakikaten biraz güldürmüş karakter. Ama o da aşırı klişe. Yani böyle işte
Sen filmleri alaycı bir gülümsemeyle mi izliyorsun?
böyle filmleri tabii ki abi yani şöyle diyorum bak. Bak şöyle diyorum.
<laughs>
<laughs> Bak bak bak. Bak şimdi. <laughs> Böyle izliyorum yani. Yani nasıl izleyebilirim abi yani?
Ne çok üfledin hakikaten basın gösteriminde. Durmadan yanımdan vızır vızır sesler üf müf deyip durdun yani.
Niye böyle? Bilmiyorum ya. Kendimi sorguladım yani bu filmi izlerken. Benim mi içimde bir şeyler öldü acaba? Ben mi zevk alamıyorum falan diye ama
Yok yok ya, ben bu filme büyük beklentilerle gittim, tamam mı? Fragmanları falan iyi gözüküyordu görsel anlamda yani. Ve hani görsellik olarak tatmin oldum sayılır.
Abi görsel olarak tatmin olurum ben de yani. 6 kadeh viski içerim, tamam mı? Dünyayı unuturum. Hani izlediğim şeye full odaklanıp dünyada başka hiçbir şey yok zannetmeye başlarım. O zaman ben de gorillerle dans ederim yani. Ama hani gerçeği unutman lazım yani. Hayatın bu kadar basit olmadığını unutman lazım bu filmden zevk alman için işte.
Doğru diyorsun. Ya neyse, ne diyeyim şimdi bilemedim. Daha bir şeylere daha böyle girip çıkasım var ama nelere girip çıkasım var bilmiyorum. Övülecek yanını arıyorum hani.
Görsel işte.
Görsellik dışında. Müzikleri falan hani akılda kalıcı mıydı? Yo, o da değildi.
Yo yani iyidir eminim öyle şeyleri. Abi benim de aklımda kalmadı ama müziği, sesi, şusu busu iyi. Şeye gömebiliriz. Ben illa bir şeylere gömme meraklısıyım şu an. King Kong'un kıza duyduğu aşka.
Aa evet ya. Bir de öyle bir ayrıntı vardı.
Bir de öyle bir ayrıntı var. O sadece eski Kong öykülerinde olduğu için burada da olmak zorunda gibi çizmişler yani.
Tabii tabii.
Başka hiçbir sebebi yok.
Ama yani hiç anlamsız anlar yani.
Bir de abi yani avucunun şurasına sığan bir şeye hakikaten bir duygu besler misin yani?
<laughs>
Böyle bir duygu. <gasps> Gerçekten çok güzel kız. Keşke bakayım.
Of. Of Thanos.
Yani bu mümkün mü? Şey olarak mümkün mü? Biyolojik olarak mümkün değil bence yani. Anladın mı?
Beğeniyor musun bu plastiği?
Abi saçmalama.
Ya bu aynı şey yani, anladın mı yani? Ama işte o maymun olduğu için beğeniyor. İnsan zekasına sahip değil.
Yani.
Kong iyiymiş, işte meğer etrafındakiler kötüymüş.
<laughs>
Yerin Hollow Earth teori falan gibi şeyler ortaya atıldı. Dünyanın altı boş, dünyanın altında yaratıklar var. Asıl kadim varlıklar bizi yönetiyor falan filan gibi bir dünyaya yol açıldı. Bu filmi Godzilla'ya bağlayan tek şey oydu galiba ve oradan altından çıkan garip yaratıklar.
Aynen. Bir de bir sonraki film Godzilla vs. King Kong mu olacak acaba?
Evet. Yani buna zaten yol yapılması için herhalde böyle bir film daha koydular.
Yani.
O seni heyecanlandırıyor mu en azından?
Öyküsü şöyle yani abi, ben şundan dolayı biraz heyecanlanabilirim. Şimdi bu film çok fazla setup filmi gibi olmuş. Yani o konuşmayan halk, işte o John Goodman'ın şirketi Monarch mı ne filan. Onların arkasında ne var, o işin içinde ne var hiç anlatmadılar. Ve net bir şekilde biz bunu ileriki filmlerde, bu artık Monsterverse diye yepyeni bir evren, diğer izlediğiniz ortak evrenli öyküler gibi biz de böyle bir şey yapacağız. Tanıtım reklam filmi gibiydi yani izlediğimiz şey. O yüzden bundan sonra ne uydurabilirler, bu mitolojiye ne ekleyebilirler onu merak ediyorum. Ama bir sonra izleyeceğimiz film Godzilla ile King Kong işte New York'ta veya hani atıyorum bir şehir bölgesinde dövüşüyorlar ve dövüşmeleri şehre zarar veriyor. O yüzden işte ortalıkta kaçışan insanlar falan gibi bir konu olacaksa sadece.
Daha da fazla olacağını zannetmiyorum ya.
Yani o zaman çok kötü bence, bilmiyorum. Yani çok değişik bir şey nasıl yapabilirler o öyle bir öykü üzerinden bilmiyorum yani. Şüpheliyim.
My name is Godzilla. I am the biggest monster alive diyecek. Sonra Savitar gibi King Kong gelecek.
Bu bir flash esprisiydi arkadaşlar.
Neyse işte. Flash izlemeyenler, evet.
Bilmeyenler bilenlere anlatsın.
Evet pek sevgili geekler ve yeni geekler ve geek kalmayı sevenler. Bir film inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.